Merhaba, ben Tarkan Tezgider. Yakın Doğu Üniversitesi Tanıtım Dış İlişkiler Koordinatörlerindenim. Bugün sizlere üniversitemizin geçmiş bin dokuz yüz seksen sekiz yılından bugüne kadar olan gelişimini ve gösterdiği hızlı gelişmeyi aktarmak için burada bulunuyoruz. Üniversitemizi kısaca bir önce size göstermiş olduğu hızlı gelişimiyle ilgili kısa kısa bilgiler vermek istiyorum. Ardından da bölümlerimiz, e, fakültelerimiz, bölümlerimiz ve buna bağlı e, kayıt koşullarımızla ilgili bilgileri aktaracağım. Üniversitemiz bin dokuz yüz seksen sekiz yılında Kıbrıs'ın e, başkenti Lefkoşa'da kurulan bir özel üniversite. bin dokuz yüz doksan bir yılında şu anda bulunduğumuz e, kampüs alanına e, gelmiş olan üniversitemiz kırk öğrenciyle eğitim hayatına başladıktan sonra bugün e, ulaşmış olduğu öğrenci sayısı on dokuz bin civarındadır. Tabii ki bu e, öğrenci sayısının içerisine baktığımız zaman sadece üniversite öğrencisi değil, e, sıfır üç yaş grubundan başlayarak ilkokul, ortaokul, kolej, yüksek lisans ve doktora öğrencilerini de koyabiliriz. Üniversitede okuyan öğrenci sayısını ayırmak gerekirse şu anda on üç bin beş yüz e, civarında olduğunu belirtmek gerekiyor. Bu öğrenci sayısının içerisinde yüzde altmışını Türkiye'den gelen öğrenci arkadaşlarımız, yüzde otuzunu Kıbrıs'taki öğrenci arkadaşlarımız ve yüzde onu da kırk dört değişik ülkeden gelen öğrencilerimizden oluşmaktadır. Üniversitemiz bin dokuz yüz seksen sekiz yılında kurulurken bir tek bölümle eğitim hayatına başlamıştı. Bu bölümümüz de bilgisayar enformatik bölümüydü. Ardından e, şu anda gelmiş olduğu durum e, on üç fakülte, iki meslek yüksekokulu ile birlikte ellinin üzerinde bölümü bulunmakta. Biraz sonra sizlerle bu bölümlerimizi de paylaşacağım. Bunun yanında üniversitemizin tabii ki sadece bölümleriyle ilgili değil, üzerinde bulunduğumuz alan itibariyle ki şu anda iki bin dönümlük bir arazi üzerinde bulunuyor üniversitemiz. Bu alanın üç yüz elli bin dönümlük, üç yüz elli bin metrekarelik bir e, kapalı alana sahip olduğunu da belirtmemizde sanırım fayda var.
Yine e, eskiden tabii bizler bu dönemle pek e, yetiştiğimiz söylenemez, ancak o dönemde üniversitemizi kuru, kuran e, kurucularımızın söylediğine göre bu üzerinde bulunduğumuz araziler kurak e, çöl arazilerdi. Ancak şu anda üniversitemizin geldiği durum itibariyle e, kurak bir arazi değil, sanki küçük bir şehir durumuna gelmiş görünmektedir. Bunun yanında söylediğim gibi kırk öğrenciyle eğitim hayatına başlayıp on dokuz bin öğrenciye ulaşan üniversitemizin çalışan sayısı da o günlerde yirmilerdeyken şu anda üç binli rakamlara ulaşmış durumdadır. Lefkoşa'da çok e, kısıtlı bir imkanla e, eğitime, eğitim vermeye başlayan üniversitemizin şu andaki gelmiş olduğu durum e, yirmi değişik ülkeden yedi, yedi yüzü aşkın e, öğretim üyesiyle eğitim hayatına devam etmesi de sanırım bunda bir, bunun bir göstergesidir. Evet, e, üniversitemiz ulaşım açısından da e, öğrencilerine bir takım kolaylıklar sağlamaktadır. Örneğin şu anda e, üniversitedeki özellikle Türkiye'den gelen öğrenci arkadaşlarımız için sekseni aşkın araçla e, günde her yarım saatte bir e, periyodik olarak şehir içerisine ücretsiz olarak taşımacılığı sağlamaktadır.